Nereden iniyor?
Buraya oradan inmedi.
Anneanne, anneanne bağırarak geliyorlar. Bak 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 bak. Bak mucizeme bak bak. Bak keyfi yerinde bu gece bak.
Zayıflamış ama.
Boya gidiyor boya. Buğlem. Anneannem. Ay yavrum sürpriz yapmışlar annesine. Anneannesine.
Yapma o direğe, ceyran çarpar.
Yamaç.
Bak o da el sallıyor.
Yamaç mı?
Evet.
Gördün mü?
Böyle el sallıyor.
Yamaç.
Bak.
Ama güzel daha yine benim be. Yavrularım benim be. Aman anneannem benim gelirim gideyim kapıyı açayım. Ah, sürprize bak sen sürprize gece gece.
Yatağa girecek şimdi.
He?
Yamaç.
Aha şımarmayı görsen şimdi. Ay kapıyı açmadım ya kız onlara. Bu kapıyı açayım. Hiç kapı öteberi. Eyvah eyvah yamaç eyvah demeye başladı. Ah kız annem gene beni. Güzel sürpriz bu gecenin güzel sürprizlerinden birisi. Tatlı sürprizler. Bakalım ilk önce kim gelecek? <laughs> Tabii ki benim mucizem gelecek. Tabii ki benim mucizem gelecek anneannesine. Ah yavrum ne güzel sürpriz bu bile. Muğla. Ali'lerden mi geliyorsunuz? Ah, Ali'lere gitmişler.
Anne Roblox kapandı ya.
Ay ondan mı? Ah yavrum.
Roblox kapandı ya.
He, tamam.
Ali bana onu yükledi.
Hey, oyun mu yükledi?
Ha, oyun değil,
Aman kim gelirmiş kim? Aman yavrularım ya Rabbim Allah'ım. Ne yapayım onu?
İşte.
Kim?
Dedi.
Dede? Dediş mi? Şimdi geliyor dede. <laughs> Dedesine ha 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 ha. Dedesine ha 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 ha. Dedesine sürpriz, anneanneye sürpriz yaptı bunlar. Ne yapayım? Yamacım nerede yamacım?
Geliyor.
Hani yamacım nerede benim? Heh. Aman.
Evet, gecenin en son kahveleri diyelim artık bunlara. Neşko, Mapom, ben. Üçümüze özel kahveler. Sürpriz yaptılar annesine. Canlarım benim. Şöyle bir kahve yapalım mis gibi, balkona çıkalım. Tabi yamaç görmezse biz rahatla içeriz, yamacı dedesine bırakalım içeride. İnşallah güzel olur kahvelerimiz. Bakalım şansımıza. Geceyi son çayla noktalamıştım. Bu sürpriz oldu. Misler oluyor bakalım nasıl şansımıza. Bismillah diyelim. Kahvemizi alalım. Güzele benziyor ama hadi bakalım. Şöyle biraz salladığımız zaman köpük beyaza dönüyor. Becerdik. Çok dikkat etmeyeceksin işte. Ettiğin zaman daha çok oluyor. Yapacak bir şey yok. Hepsi döküldü. <laughs> Ya kısmetler çok taşacak. Artık var bir hikmeti bunun. Kahveler güzel yalnız. Oralarını temizler, sıkıntı yok. Şöyle alalım fincanlarımızı. Buraları temizleyelim. Fincanların altını da silelim. Becerdik. Şöyle saçtık, döktük, yaptık kahveleri. Bakılan göze çok batarmış ya, benimkisi de o hesap oldu. Önce tezgahı silelim.
Şöyle yapalım. Altları da temizlensin. Kahveler güzel. Kendi nazarımızı kendimiz değdirdik. Bak bunda bir balık çıkmış. Yamaca göstermeden tabii bir de balkona çıkarmak var bu kahveleri.
O yaptığı yerden oynuyor.
Evet, temizlendi. Kahvelerimi alıp gidiyorum.
Asla iyi olmuyor kendine. Anne çekiyor mu?
Evet, kahvelerimi aldım. Çocuklarımla şöyle güzel bir kahve keyfi.
Eyvah yeşil.
Bu da gecenin son kahvesi. Bugün içtiğim kahvelerin, çayların üzerine bir de Türk kahvesi iyi gider. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun.
Bak buradan da oynuyor.
Bizlere de afiyet olsun. He? Çekerim, buğulemi de çekerim. Bak çek.
Ama geçemez.
He?
Ama geçemez.
Geçemezsiniz diyor.
Ne de?
Geçemezsiniz.
Ay geçemezsin mi? Ben çekemezsin anladım. Bak Yamaç da burada çizgi filmini seyrediyor bak.
Anne gelin gidelim.
Heh.
Gelin gidelim.
Çok yaşa Neşko.
Hadi gidelim.
Eh yavrum, tıraş da olmuş o, baksana sen ona. Canım benim.
Hadi.
Bak sarı.
<laughs>
Hadi gidelim.
Hadi.
Ama gidiş yok.
Hadi Yamaç hatta. Hadi hatta.
Çizgi film varken Yamaç'ım kıpırdar mı?
Dans ediyor.
<laughs> Aman gidermiş sana.
Gitmeyecekmiş.
Onun için mi yapıyor?
Buğlem sen binme.
Heh. Gitmek istemeyi.
Binme kızım gel.
Hadi bay bay.
O da asansörle.
Aa, onlara sana söylemiyor.
Heh.
Gel biz yürüyerek gidelim.
Hadi gene gelin, tamam mı?
Hadi anneciğim siz de gelin.
Biz de geliriz.
İnelim mi?
Koş koş.
Hadi.
İnşallah inebilirler buradan.
Evet, mucizem, buğulemim, Yamaç. Ah yavrularım benim.
Aha. O da sallıyor.
İkisi de el sallaylar bak anneannesine. Canlarım benim. Hadi gene gelin.
Hadi gelin gelin.
Ah yavrularım benim. Yamaç. Yamaç. <laughs> Görmedi. Aha bak gördü bak. <laughs> Buğulemim.
Buğlem.
Bakmayın.
Aha, trip atıyor. Yamaç Reis de kıskanıyor. Ah yavruları. Gece gece güzel sürpriz oldu. Ha, çıkmışken oturalım biraz yavrum ya. Kapat istersen ışığı, sinek gelmesin. Şuradan çıkana kadar annesi bakıyor onların arkasından. Ağaçların arasından. Heh, çıktılar. Sallayayım mı el? Anneanne göremiyor orada. Kapatalım artık. Yavrular. Heh. Tamam. Biz de biraz oturalım. Evet, geceyi limonatayla sonlandıralım. Türk kahvelerini çocuklarımla içtim. Limonatayı da eşimle içiyoruz. Torunlarımızı getirdik. Şöyle güzel güzel bir limonata. Mis gibi. Buzlu, soğuk. Günü ve geceyi sonlandıralım bu videoyla. Yaparsanız size de afiyet olsun, bize de afiyet olsun.